Merhaba, size verdiğim çizim klasöründen bir logo getirdim buraya. Bu logoyu beraber çizelim. Ortasında çarpı işareti var, gömülü değil. Ee, gömebilirim. Embed ile gömeyim. Ee, bunu layer paletine kilitleyip yeni bir layer açabilirim. Veya Object'ten Lock Selection'da da kilitleyebilirim. Öyle kilitleyeyim şöyle ve buraya biraz zoomlayayım. Peki, kalem aracını aldım. Kalem aracını aldıktan sonra dikkat etmem gereken şey içinin boş, dışının da kırmızı bir gibi renk olsun ki görelim. Ve kalınlığını da sıfır yirmi beş punto yapıyorum. Gemiden başlayalım. Şuraya tıkladım. Şurada şöyle bastım çektim. Şu noktaya bir kere tıkladım. Şöyle bastım çektim. Ondan sonra şuraya tıkladım. Şurada bastım çektim. Şuraya tıkladım. Şuraya tıkladım ve tıkladım ve gemiyi bitirdim. Ee, bu şekilleri çizelim. Tıkladım. Şurada bastım çektim. Tıkladım. Buradan buraya büyük ihtimalle gidemeyeceğim. Şu e, yuvarlaklığın tepe noktasındayken şöyle basıp çekiyorum. Şuraya tıkladım. Şöyle şuradan bastım çektim. Tıkladım ve burada bastım çektim. Evet. Bu şekilde yapayım. Şurada bastım çektim. Eğimini verdim. Evet. Şurada bastım çektim ve eğimini verdim. Şöyle. Şurada bastım çektim ve şuraya tıkladım. Ve burada bastım çektim ve şeklimi çizdim. Burada tıkladım, bastım çektim, tıkladım. Şurada bastım çektim. Şuraya tıkladım. Şurada bastım çektim. Şuraya tıkladım ve şurada bastım çektim. Evet. Burada tıkladım ve bastım çektim. Şöyle. Şurada tıkladım. Şu tepe noktasında bastım çektim. Tıkladım ve şurada bastım. Evet, çektim ve tıkladım. Ve şurada bastım, çektim. Aynı şekilde şurada tıklıyorum. Şurada bastım, çektim. Ve tıkladım. Şurada bastım, çektim. Ve tıkladım. Ve şurada şöyle bastım, çektim. Ve tıkladım. Ve şurada yanlış yaptım, pardon. Kontrol Z. Şurada bastım, çektim. Aynı şekilde şurada bir kere tıkladım. Şurada bastım, çektim, tıkladım. Şurada bastım, çektim, tıkladım. Şurada bastım, çektim. Ve tıkladım, eğimini yok ettim ve şurada bastım, çektim. Peki flamayı yapalım. Şurada tıkladım ve şurada bastım, çektim. Şurada tıkladım. Şurada bastım, çektim, tıkladım. Şurada bastım, çektim ve tıkladım. Şurada bastım. Pardon, mouse'um kaydı. Tekrardan geri alacağım. Şurada bastım, çektim ve tıkladım.
Şurada bastım, çektim ve tıkladım. Şurada bastım, çektim ve tıkladım. Şurada bastım, çektim ve tıkladım ve şurada şöyle bastım, çektim. Güzel, logomu çizdim. Peki. Şimdi bu şekilleri ben bir yana alayım ve renklerin, renklendirmeye bir bakalım. Şimdi öncelikle bu bir resim olduğu için buradaki renkleri tam anlamıyla elde edemeyebiliriz. Çünkü biz C M Y K'yı kullanacağız. Bakalım ne yapabiliriz, bir inceleyelim. Şimdi öncelikle damlalıkla bir renk örneği alıyorum şuradaki lacivertten ve kodlarına baktığım zaman doksan bir virgül yetmiş altı, altmış yedi virgül seksen dört, yedi virgül kırk beş ve sıfır virgül yetmiş sekiz gibi değerler görüyorum. Şimdi biz hiçbir zaman mesela siyahı sıfır virgül yetmiş sekiz vermeyen, yüzde sıfır virgül yetmiş sekiz hiçbir zaman zaten basılmayacak bize. Yani yüzde sıfır, yüzde bir bile değil çünkü. Bunları bir yuvarlamamız lazım. Ben yukarıdan başlıyorum. doksan bir virgül yetmiş altıyı siliyorum ve doksan iki yapıyorum. altmış yedi virgül seksen dördü de altmış sekiz yapıyorum. yedi virgül kırk beşi sekiz yapıyorum ve sıfır virgül yetmiş sekizde sıfır yaptıktan sonra renklerimi yuvarlıyorum. Çünkü kimse yani sıfır virgül yetmiş sekiz yüzde gözükmez. Lacivertini alıyorum, buraya bırakıyorum. Şimdi sarıdan renk örneği alıyorum. Aynı şekilde yüzde sıfır virgül otuz dokuzluk bir siyah var. Hiç kimse bunu vermez. doksan iki virgül doksan dördü doksan üç yapıyorum. iki virgül yetmiş beş, iki virgül yetmiş beş de çok az ama hadi üç verelim. on iki virgül on altıyı da on iki yapıyorum. Ve buradaki sarı rengimi de şöyle tutuyorum ve buraya bırakıyorum. Peki, bundan sonra e, nesnelerimi seçiyorum ve lacivert rengimi atadım. Ondan sonra flamamı seçtim ve sarı rengimi de atadım ve hepsinin de kontürlerini şuradan atıyoruz. Evet, logomuz hazır. Ee, büyük ihtimalle renklerin zaten böyle olması lazım. Bu R G B olduğu için, resim olduğu için büyük ihtimalle R G B. Buradaki renkler buraya çok süratli olarak gelecek ve biz o renkleri neredeyse yüzde doksan kullanmayacağız. Onları yuvarlayacağız ve yuvarladıktan sonra kullanacağız. Peki ben Object'ten Unlock All'dan şu long pen'i bir sileyim. Kontrol G yapayım ve bunu şöyle şuraya yerleştirelim. Bir de Reebok logosunu yapalım. File'dan Place diyorum ve şuradan Reebok logosunu getirdim. Ee, böyle durumlarda yazıları biz de çizmek zorunda kalacağız eğer fontunu bulamazsak. Ben fontunu buldum. O yüzden bunu çizmemize gerek yok ama bazen çizmemiz de gerekebiliyor. Object'ten Lock'tan Selection'la logoyu kilitledim. Önce şu e, parçaları bir çizeyim. İçi boş olacak, kalem aracını aldıktan sonra dışını da Kırmızı yapalım. Ve sıfır virgül yirmi beş punto yapalım. Şuraya tıkladım. Şöyle şurada bastım, çektim. Ee, tıkladım, tıkladım. Şurada bastım, çektim. Tıkladım, tıkladım. Şurada bastım, çektim. Şöyle bastım, çektim. Tıkladım, tıkladım. Şurada bastım, çektim. Tıkladım, tıkladım. Şurada bas, şurada bir kere tıkladım, tıkladım. Şurada bastım, çektim. Tıkladım ve şurada şöyle bastım, çektim ve bir eğim verdim. Sıra buraya geldi. Tıkladım. Şurada bastım, çektim. Ee, tıkladım. Burası düz. Evet, düzmüş. Şurada hafif bir eğim var. Çektim. Evet, şeklim hazır. Bir bakı çizmeyeceğim. Ben onun fontunu buldum ama bazen fontunu bulamıyoruz. O tür durumlarda çizmemiz gerekiyor. Peki, damlalıkla lacivertten bir renk örneği aldım. Pardon, şöyle dolguya geçelim. Ee, yetmiş altı virgül kırk iki, onu yetmiş yedi yapabiliriz. altmış beş, hatta yetmiş altı yapalım. altmış beş virgül kırk yedi, onu da altmış beş yapalım. yirmi sekiz virgül üç, yirmi sekiz olsun. on beş virgül altmış beş, on altı olabilir. Ve lacivertimi tutup şuraya sürüklüyorum. Kırmızıdan da renk örneği alıyorum. dokuz virgül doksan üç, bunu on yapalım. doksan bir virgül kırk altı, doksan iki olabilir. elli yedi virgül altmış bir, elli sekiz olsun. bir virgül yüzde bir de hiç gözükmez ama hadi bunu da yüzde iki yapabiliriz. Tabii bu e, sırf buraya biz iki değerini girdiğimiz için bir siyah filmi çıkar. Ama bu hiç de gözükmeyebilebilir. Hemen size bunu bir de, de şöyle bir göstereyim. Benim burada yüzde sıfır olsun, yüzde sıfır olsun, yüzde sıfır olsun. Sadece şurada yüzde ikilik gri olsun. Bu griyi belki de neredeyse hiç kimse görmüyor, görmezsiniz. Yani yüzde ikilik bir değer herhangi bir fonksiyonu olmaz. Ee, burada bir grili kimse görmez. O yüzden yüzde iki değer varsa onu silebilirsiniz. Herhangi bir işe yaramaz. Ben eklemeyi unuttum. Tekrardan yapacağım. Şunu yüzde on yapalım. Şu doksan iki olabilir. Şu elli yedi virgül elli yedi olsun. bir virgül bunu da sıfır yapalım. Ve kırmızıyı da tutup swatch paletine şuradan bırakıyorum. Evet, nesnemi seçtim. Ee, içinin dolgusunu kırmızı yapalım. Şunları da lacivert ve lacivert yapalım. Ondan sonra kontürlerini de atalım. Ee, R G B'den C M Y K'ya değiştirirken aynı renkleri elde edemeyebiliriz. O normal bir şey. O renk kodlarını internetten bulur, bulup da yaparsak çok daha iyi olur. Onunla ilgili de bir örnek yapacağım. Şimdi Reebok yazısını yazalım. E, font Moter tekstürü olması lazım. Şurada M O T yazarsam M O T gelmedi. Peki o zaman ben bir e, sizin klasördeki o Moter Textura'yı bir yüklüyorum hemen. Evet, bunu yüklememişim. Peki geldim buraya. Şurada Moter, evet geldi. Ve buraya ben şöyle, tabii bu fontları internetten buluyorum ama her karakterinde olmasını beklemeyin. Büyük ihtimalle Türkçe karakterler hiçbir zaman olmayacaktır. Bold'u da olmaz. Yani o firmanın kendisinde bunlar vardır ama bunu her açık vermiyorlar bazı. Normalde vermeleri lazım çünkü herkes başka amaçlarla kullanabiliyor ama bunları bir nevi saklıyorlar. Peki Reebok buraya yazdık. Ee, şimdi Register ve Trademark simgelerini yapalım. Yazı aracımı aldım. Bir kere tıkladım. Ee, Type menüsünden Glyphs'e girdim. Şimdi e, Moter Textura olarak geldi. Glyphs paleti büyük ihtimalle olmayabilir. Çünkü bu biraz ne bileyim internetteki uyduruk bir şekilde konulmuş. Yani Reebok firmasında vardır ama bunu yapmamışlar. Bunu yapmazlar buraya. O yüzden ben buradan bir Myriad Pro seçeceğim. Orada zaten vardır. Hemen bir T M yazalım. Yazı aracımı aldım. Bir kere daha tıkladım. Bir de Register simgesi bulalım. Evet, aynen burada. Ve bunu kapatabiliriz. Ee, bu tür font, bu tür e, simge zaten rastgele bir şekilde yerleştirilmiş. R de burada çok küçük. Ee, bunu font, karakter olarak uğraşmayalım. Type'tan Create Outline diyorum. Ve bunu şekle dönüştürüyorum. Artık istediğim gibi kullanabilirim. Şöyle hatta e, o lacivertten de vereyim. Şuraya yerleştirelim. Küçültebiliriz. T M'yi de aynı şekilde Type'tan Create Outline diyorum. Lacivert veriyorum ve ondan sonra şuraya şöyle yerleş, pardon. Şöyle yerleştiriyorum. Artık kimse bundan şey yapmaz. Hatta Reebok'ı da Type'tan Create Outline'da e, şekle dönüştüreyim ki büyük ihtimalle yüzde doksan dokuz Moter Textura hiçbir yerde olmayacak. O yüzden fontta bir yanlışlık olabilirdi. İnternetten bulduğumuz fontları da böyle çizebiliriz ve renklerini aldıktan sonra, color'da ayarladıktan sonra swatches'a bırakabiliriz. Peki, bir sonraki derste görüşmek üzere.